3. Sınıf 1. dönem okuduğum 20. kitabım. Kitabımın adı Aliş'in Öfkesi. Kitabımın yayın evi Altın Kitapları. Ben bu kitabın konusunu şimdi sizlere anlatacağım. Aliş diye bir çocuk varmış. Bir gün uyanmış bir anda sıçrayarak. Demiş ki, ben çok korktum. O kabus neydi öyle ya? Demiş. Kabusunda da Aliş'in arkadaşı Can'la itişip kakışmaya başlamışlar. Ondan sonra Aliş'in gözlüğü kırılmış. Aliş çok korkmuş. Ama nedense çok öfkeliymiş. Sonra annesi kahvaltıya çağırmış. Aliş arkadaşlarıyla sözleşmişti. Kahvaltımı ettikten sonra direkt size geleceğim. Biz de bahçede toplanacağız demiş. Aliş çok kızgınmış. Annesi kahvaltıya çağırdığında bağırarak arkadaşlarıyla dışarı çıkmaymış. Arkadaşları onu bahçede bekliyormuş. Ondan sonra Aliş handbol, yok yakar top oynamak istemiş. Ama oy çoğunluğuyla voleybol çıkmış. O yüzden ise voleybol oynamışlar. Aliş buna çok kızgınmış. Çok kızmış. Arkadaşları da bu yüzden dağılıp eve gitmişler. Aliş çok yalnız kalmış. Sonra öğle yemeğine kadar asla odasından dışarıya adım bile atmamış. Annesi çağırmış. Oğlum hadi gel alışverişe çıkacağız diye. Hava günlük güneşlikmiş. Aliş hemen gelmiş annesinin yanına. Ama yine çok kızgınmış. Acaba Aliş'in neyi varmış? Gezinmişler ama Aliş'in annesi istediği oyuncağı almadı diye Aliş mızmızlanmış ve alışverişi yarıda kesmişler. Ondan sonra 3 gün sonra arkadaşının doğum günü varmış. Arkadaşının adı Lia'ymış. Lia ile oyunlar oynuyorlarmış. Ondan sonra bir karar almışlar. Annesi, babası ve kardeşi Aliş'in.
Bir daha Aliş akıllanana kadar asla alışverişe çıkmadı. Sonra annesi demiş ki Aliş hadi oyuncak alalım arkadaşıma doğum günü için. Hayır, biz alışverişe çıkmak istemiyoruz ama sen kendin bir şey yapabilirsin demiş. Aliş de bir ayna yapmış. Lia bunu çok sevmiş ve odasına asacağına söz vermiş. En güzel yerine asacakmış. Çok mutlu olmuş. Alice çok mutlu olduğunu görünce Lia da çok mutlu olmuş. Ondan sonra ise oynamaya başlamışlar doğum günü bittikten sonra oynamaya başlamışlar. Aileler de sohbet ediyorlarmış. Sonra Alice çok sinirlenmiş. Çünkü arkadaşı onun kamyonunu izinsiz almış. Alice ona bağırmış. Herkesin gözü Aliş'in önündeymiş. Aliş herkesten özür dilemiş ve bir daha asla kızgın olmamış. Görüşürüz.